Merhaba arkadaşlar. Bugün şey mutfak tanıtacağım size. Hemen videomuza geç kalmadan haydi başlayalım. Şimdi buradan bir bardak alalım. Çayımızı demleyelim. Sonra da hemencik kapatalım. Dolduralım. Sonra da hemencik kapağını kapatalım. Sonra hemencik yemek yapmaya geçelim. Pişiyor arkadaşlar. Tamam. Tamam. Şimdi yanına da şey koyalım. Şuradan bir tane de yok. Buradan bir tane de çatal koyalım. Şimdi yemeğimizi yaptık. Şimdi köşeyi tanıtıyoruz. Ama arkadaşlar annenize de izletin. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da şöyle koyalım. Bunu şöyle koyalım. Şimdi bura fırın. Böyle açılıyor. İçine bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Hmm, hep düşüyor biliyor musunuz bunlar? Çünkü bunlar hep düşen bir şeyler. Onun için hep düşüyorlar. Bunu ellemeyelim. Buraya koyalım. Şimdi geçelim mutfağımızı tanıtmaya. Bu ocak. Burada koyduğumuz sepet şeyi. Burada çatal, kaşık, bıçak koyma yerimiz. Bunlar da işte buzdolabıyla pişirme şeyi. Bu da patates şeyi, bakın. Böyle alıyorsunuz, yiyorsunuz.
Birinin mutlu, küçük birinin mutlu olmasa bunu veriyorum. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın.